Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Maç golle başladı. Süper güçle öne geç. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Bomba patladı. Gol geldi. Gol geldi. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyuncu yerinde dur. Büyük kale ve işte gol. Kafayla şut çıkardı. Maalesef kendi kalesine. Şimdi büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Maç şimdi 3-3. Vücudunu siper ediyor adeta. Rakibinin altından gol peşinde. Bu golden sonra tribünlerde çift gol. Ayağının içiyle vurdu. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ateşli top geldi. Durum 5-4. Üstten gol peşinde. Topu 90'a astı. Şansını üst taraftan deniyor. Müthiş karşıladı. Kafasıyla vurdu. Maçı yarıladık. Şanssız direkten sekiyor. Ceza sahasına doğru. Allah'ım bu nasıl savunma. Topu bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Güzel bir kafa vuruşu. İşte bu kadar. Her şeyi kurtarıyor. Top kendi ağlarında. Her şey henüz bitmedi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Gol, gol, top filelerde. Güzel çıkardı. Alttan gol amaçlıyor. Gol! Golü üstten arıyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden bir şut, ağları deldi. Kafa vuruşu geldi. İki tarafta top ağlarda ve gol. Maçta son 10 saniye. Bu gole şapka çıkar. Yerden gol arıyor. Gol, gol, gol. Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti.